Sobesos Antik Kenti'nin sınırları tam olarak belirlenmemiş olsa da bir hamam kompleksi, kentin idare merkezi ve birçok sivil yapı ve mezarlar ortaya çıkarılmış burada. Kapadokya'da gezerken enteresan bir köy ilgimizi çekiyor çünkü bu köyde bir antik şehir var. Sobesos Antik Şehri. Burası Şahin Efendi köyünün hemen içerisinde. Yani acentalar sizlere farklı farklı turlar satacaklardır buraya geldiğinizde. Ama ben bu turu tabii ki herhangi bir acentayla değil, kendi aracımla sırf sizleri bilgilendirmek amacıyla yapıyorum ve çekip çekip sizlere yayınlıyorum. Şimdi aslında yeşil tur var, kırmızı tur var ve mavi tur var. Mavi tur denilen sınırların içerisinde bu bölüm. Çünkü mavi turun içerisinde ta Mustafa Paşa'dan, Ürgüp'ten Soğanlı'ya kadar bu tur gidiyor. Biz de şu anda Şahin Efendi'deyiz. Kırmızı tur dedikleri turda Göreme ve etrafı, yeşil tur dedikleri turda da Ihlara Vadisi'ne kadar giden tur. Bizler mavi turun içerisindeyiz. Yani bu şekilde eğer bölersem belki daha rahat anlayabileceksiniz. Şahin Efendi köyünde Sobesos Antik Kenti'ndeyiz. Sobesos aslında döneminde çok önemli bir antik kentti. Hatta buranın Kapadokya Krallığı'nın başkenti olabileceği bile düşünülüyordu. Daha önceki yazıtlarda, araştırmacılarda birçok tarihçi Şahin Efendi köyünün Sobesos olduğunu düşünüyordu ama Şahin Efendi köyünde Romalılar dönemine ait herhangi bir delil, herhangi bir eser hiçbir şekilde bulunamamıştı. Ta ki iki bin iki yılına kadar. iki bin iki yılında kaçak bir kazı sonucu aslında her şey ortaya çıkıyor. Kaçak kazı yapan define severler var ya, onların sayesinde olay ortaya çıkıyor ama tabii ki olayın boyutu artık değişiyor ve devlet tarafından gördüğünüz üzere arkamda tarihi şehrin kalıntılarını görebiliyorsunuz. altıncı yüzyıldan bahsediyorum. altıncı yüzyıldan kalma bir şehirden ve tabii ki içeride de güzel bir hamamdan bahsediyorum sizlere. Burada gelip de görebileceğiniz birçok nokta var. Tabii ki kazılar da hala devam ediyor. Belli bir süre yarıda kalmış ama belli bir süreden sonrasında da devam edeceğine ben inanıyorum. Şehri gelip burada kendiniz çok rahat bir şekilde keşfedebilirsiniz. Zaten baka baka da neyin ne olduğunu anlayabiliyorsunuz. Burası şehrin kalıntıları olsa dahi arkamda gördüğünüz metalle üzeri kapalı olan kısımda da hamam ve mezar bölümü var.
Orada da onları inceleyebilirsiniz. Evet, Sobesos Antik Kenti Şahin Efendi Köyü'nde Kapadokya'dayız. Gezmeye devam ediyoruz. Bakalım bir sonraki durak neresi olacak? Sergio ile Walk Show'dayız. Sobesos Hamamı, hamamın soyunma, ılıklık, sıcaklık ve fırın bölümleri tamamen ortaya çıkarılmış. Soyunma bölümünde yerde mozaikler bulunmakta. Ayrıca Sobesos'un ortaya çıkarılan tam dört yüz metrekare genişliğinde toplantı salonu da bulunmakta. İki odası ve büyük de bir salonu var. Tabanları mozaiklerle süslü, sütunlarla desteklenmiş, duvarları da sıvalı. Bu toplantı salonu kazı sırasında bir çatı ile koruma altına alınmış. Bu büyük görkemli yapının tabanında oldukça ustalıklı olarak renkli taşlar ve cam kullanılarak yapılmış mozaikler yer alıyor.